yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz on beş Birinci Kirte Muharebesi. Birinci Kirte Muharebesi Çanakkale Savaşı sırasında Seddülbahir cephesinde İngiliz ve Fransız kuvvetleriyle Osmanlı tarafı arasında gerçekleşen yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz on beş tarihli muharebedir. yirmi sekiz Nisan sabahı saat sıfır sekiz otuzda başlayan ve bir saat kadar süren yoğun deniz topçusu ateşi ardından başlayan İngiliz taarruzu önce cephenin sol kesiminden başladı. yirminci Türk Alayı Binbaşı Halit Bey komutasında önce sarsılmış olmakla birlikte toparlanıp cepheyi tutabilmiştir. Sağ kanada doğru genişleyen taarruzla Fransız taburları bu bölümde Yarbay Kadri Bey'in yirmi altıncı alayı cephesine yüklendi. Çıkartmanın ilk gününden beri çarpışmakta olan yirmi altıncı alay beş Fransız taburuna karşısında uzun süre tutunamadı. Ancak Çanakkale Boğazı'nın Anadolu yakasındaki topçu bataryalarının bu kesime yönelen ateşleri Fransız taburlarının hızını bir ölçüde kesmeyi başarmıştır. Öğleye doğru Fransız askerleri yer yer Türk mevzilerine girmeye başladılar. Saros bölgesinde Seddülbahir cephesine intikal etmiş olan yedinci Tümen'e bağlı on dokuzuncu alay ise cepheden geri hatlarını döven donanma ateşi nedeniyle mevzilerine yanaşmıştır. Saat on ikide Albay Halil Sami Bey yirmi altıncı Alay bölgesine cephenin yarılmasını önlemek için bu alayın ve cephenin merkez bölümündeki kıtaları geri çekilmesini emretmişti.
Ancak Birleşik Donanmanın ateşi arasında bir gedik bularak ilerlemeye başaran iki bölük kadar bir kuvvet yirmi altıncı Alay cephesine takviye edince bu emir der, bu emir derhal geri alınmıştı. yirmi altıncı Alay'ın saat on beş dolaylarında kadar dayanabilmesi Yarbay Sabri Bey komutasındaki on dokuzuncu Alay'ın iki taburu mevzilerine intikali için zaman kazandırmıştı. Yarbay Sabri Bey mevziye intikalinden sonra eksik kadrolu on dokuzuncu Alay'ı taarruza kaldırmıştır. Fransız sömürge askerlerinden oluşan Senegal taburu bu taarruz karşısına dağıldı. Yarbay Sabri Bey taarruzu sağa çark ettirerek bu sefer İngiliz birliklerine kanattan yüklendi. Bu beklenmedik taarruz tüm İngiliz-Fransız hatlarını sarsmıştır. Günün ilerleyen saatlerinde İngiliz ve Fransız birlikleri taarruz çıkış hatlarına çekilmişlerdi. Birinci Kirte Savaşı'nın ölü ve yaralı olarak kayıpları Türk tarafında iki bin üç yüz seksen, İngiliz tarafında iki bin ve Fransız tarafında bindir.